Herkese merhaba. Bugün sizi şöyle bir alıp Türk televizyon tarihinin en fenomen işlerinden, hem çok sevilen hem de bir o kadar tartışılan Kertenkele dizisine götürelim diyoruz.
Gerçekten de e, üzerinde konuşmaya değer bir yapım. Yani bir hırsızın imam kılığına girmesiyle başlayan bu acayip hikaye daha ilk bölümden ortalığı karıştırmıştı.
Hem de nasıl? Komedisi, aşkı, dramıyla bir neslin hafızasına kazındı resmen. O zaman hazırsak bu ilginç yolculuğun ardındaki sır perdesini, yani başarısının ve belki de sonradan gelen başarısızlığının kodlarını beraber aralayalım.
Harika olur. Başlayalım.
O zaman en temelden başlayalım. Bu fikir aslında yüzde yüz orijinal bir fikir değil, değil mi? Bir uyarlama.
Evet evet. İranlı yönetmen Kemal Tebrizi'nin iki bin dört yapımı Marmulak diye bir filmi var. Zaten Marmulak da kertenkele demek. Oradan uyarlanmış bir iş bu.
Ve o film de sanırım kendi ülkesinde epey ses getirmiş. Hani din adamları, toplumsal yapı gibi konuları eleştiren biraz cesur bir film olarak biliniyor.
Kesinlikle. İşte o eleştirel ve hassas damar var ya, Türkiye'ye uyarlandığı zaman adeta bir fırtınaya dönüştü. Yani daha dizinin ilk bölümü yayınlandı, kıyamet koptu.
Anında hem de. Sebep de belli, ana karakterimiz yani profesyonel hırsız Kertenkele, hastaneden kaçmak için eee, aynı odada yatan Ziya Hoca adında bir imamın cübbesini sarığını çalıyor.
Sadece o sahne bile yetti. O dönemde inanılmaz büyük bir tepki çekti bu olay.
Tepki ne kelime. Resmen bir kampanya başlatıldı diziye karşı. Dizinin yayınlandığı kanalın kameralarının camilere girmesi yasaklandı mesela.
Evet, hatırlıyorum. Dönemin Diyanet İşleri Başkanı çok sert bir kınama metni yayınlamıştı. Yani imamlık mesleği itibarsızlaştırılıyor diye.
Hatta bazı milletvekilleri falan imamlara saygısızlık yapılıyor diye konuyu meclise taşıyıp RTÜK'e yani Radyo ve Televizyon Üst Kurulu'na dizinin kaldırılması için başvurdular.
Ama işte burada ilginç olan yapımcının bu krizi yönetme şekli. Çok zekice bir savunma yaptılar.
Ne dediler?
Dediler ki, hayır biz imamları kötülemiyoruz, tam tersi. Bizim karakterimiz o kıyafetleri giymek zorunda kaldığı için hayatında ilk defa dinini öğrenmeye başlıyor. Bu yoldan çıkmış bir adamın dine dönüş hikayesi. Yani aslında imamlık mesleğini onore eden bir durum bu.
Vay, çok iyi bir savunma.
Tabii, bu savunma tartışmaları bitirmedi belki ama dizinin en azından kendi hikayesini anlatmasına bir alan açtı. Ve dizi işte bu devasa tartışmaların ortasında Ekim iki bin on dörtte yayın hayatına başladı.
Peki, gelelim hikayenin merkezine. Başrolde Kertenkele lakaplı, kimsenin yakalayamadığı, kılık değiştirmede, kaçmakta bir dahi olan hırsızımız var.
Onun tam karşısında da hayatını onu yakalamaya adamış, bu işi kişisel bir takıntı haline getirmiş Komiser Ünsal var.
Bu ikisi arasındaki o klasik kedi-fare oyunu zaten dizinin ilk sezonlarının ana motoruydu değil mi?
Kesinlikle. Ünsal, kertenkeleden sadece bir suçlu olduğu için değil, adeta kişisel bir düşman olarak nefret ediyordu. Yani onun zekası, o yakalanamaz olması Ünsal'ın egosunu darmadağın ediyordu.
Bir onur meselesi haline gelmişti onun için.
Aynen öyle. Onu yakalamak bir görevden çok daha fazlasıydı.
Karakterin bize tanıtıldığı o ilk sahneyi hatırlıyor musun? Bence ne kadar ustaca yazıldığının kanıtıydı o sahne.
Hangisi? Gece kulübündeki mi?
Evet, gayet sakin, etrafı izliyor, gözüne zengin birini kestiriyor ve yanından geçerken saniyeler içinde adamın ruhu bile duymadan araba anahtarını cüzdanına alıveriyor cebinden. O kadar profesyonel ki izleyici olarak anında vay be diyorsun.
Kesinlikle. Evet, bu bir hırsız ama işinde çok iyi dedirtiyor anında. Bir sempati duyuyorsun karaktere.
Ama işler her zaman planladığı gibi gitmiyor tabii. O gece Deli Kenan diye bir mafya babasının evinde her şey tepetaklak oluyor.
Evet, meğer Kenan intihar etmek üzereymiş. Kertenkele onu durdurmaya çalışırken bir arbede çıkıyor, silah patlıyor, Kenan vuruluyor.
Kertenkele de panikle ambulansı arayıp kaçıyor ama tam o sırada yanan bir ev görüyor. Girip içerideki çocuğu kurtarıyor. Kahramanlık yapayım derken olay yerine gelen polisler tarafından kıskıvrak yakalanıyor.
İroniye bakar mısın? Yıllardır kimsenin yakalayamadığı adam bir iyilik yaptığı için hapse düşüyor.
Hapishane günleri de onun için tam bir cehennem tabii. Bir yanda komiser Ünsal'ın o zafer kazanmış aşağılayıcı bakışları.
Diğer yanda gardiyanların eziyetleri ama orada bir güvercin sahnesi var ki hem kertenkelenin yeteneklerini hem de Ünsal'ın ne kadar acımasız olduğunu gösteriyordu.
O çok kilit bir sahneydi. Avluda bir güvercin dikenli tellere takılıyor.
Ünsal da kertenkelenin ne kadar yetenekli olduğunu bildiği için ona bir tuzak kuruyor. Diyor ki eğer o güvercini oradan tek bir tüyüne bile zarar vermeden kurtarırsan bir hafta sana kimse dokunmayacak ama kurtaramazsan bir hafta hücredesin.
Amacı aslında onun o inanılmaz tırmanma yeteneğini kendi gözleriyle görmek, sınırlarını test etmek.
Aynen öyle. Ve kertenkele adeta bir akrobat gibi tırmanıp kuşu sapasağlam kurtarıyor. Bütün mahkumlar alkışlıyor.
Ama Ünsal ne yapıyor?
Yanına gelip sırıtarak tebrik ederim, hem kuşu kurtarıp sevap kazandın hem de hücre cezasını kazandın diyor. Sözünden dönüyor.
İşte o an kertenkele için bardağı taşıran son damlaydı. Ünsal'ın adil bir düşman olmadığını, onunla kurallara göre oynayamayacağını anladığı an o an.
Ama bu adaletsizlik farkında olmadan onun kurtuluşunu da sağlıyor.
Nasıl yani?
Çünkü içeride Deli Kenan'ın onu öldürmesi için tuttuğu bir mahkum vardı. Bu adam güvercin olayını ve Ünsal'ın yaptığı haksızlığı görünce kertenkeleye acıyor ve ona yardım etmeye karar veriyor. Ben sana yardım edeceğim, buradan kaçacaksın diyor.
Aa doğru, doğru. Beklenmedik bir ittifak da oluyor orada.
Ve o meşhur kaçış anı. Aldığı ilaçlarla kendini zehirleyip hastanelik oluyor. Hastanede de daha önce bahsettiğimiz o saf ve iyi kalpli Ziya Hoca ile aynı odaya düşüyor.
Onun kimliğini, cübbesini, sarığını alıp hastaneden kaçmayı başarıyor. Artık o profesyonel hırsız kertenkele değil, saygıdeğer Ziya Hoca'dır. Yepyeni ve çok daha tehlikeli bir hayat başlıyor onun için.
Kaçarken de yolu tam da o sırada imamı vefat etmiş bir mahalleye düşüyor.
Kader ağlarını örüyor resmen. Mahalleli onu cübbesiyle, sarığıyla görünce gökten inmiş bir hediye sanıyor ve onu yeni imamları zannediyorlar.
Saklanmak için bundan daha iyi bir yer olamaz tabii. Çaresizce bu role bürünüyor. Hayatında bir kere bile Kur'an okumamış adam kendini camide cemaate vaaz verirken buluyor. Dizinin komedi damarı da buradan başlıyor işte.
Tam da bu noktada hikayeye asıl kadın karakterimiz Zehra dahil oluyor. Mahallenin en zengin iş adamı Ekrem Bey'in güzeller güzeli torunu.
Kertenkele, Zehra'yı gördüğü an ona sırılsıklama aşık oluyor. Zehra da bu gizemli, diğer hocalara hiç benzemeyen Ziya Hoca'dan etkileniyor tabii.
Ama burada hikayeyi karıştıran o müthiş detayı atlamamak lazım. Kertenkelenin bilmediği çok önemli bir şey var. Zehra'ya yaklaşmak, ateşe yürümek gibi bir şey onun için.
Neden?
Can düşmanı Komiser Ünsal ile evli.
Olamaz. Yani bizimki hayatını mahvetmeye yemin etmiş adamla.
Hı hı. Bacanak olma tehlikesiyle burun buruna geliyor. Aynen öyle. Yani bundan daha büyük bir senaryo çıkmazı düşünebiliyor musun? Her an kimliğinin ortaya çıkma riskiyle sevdiği kadının ailesinin içine sızmak zorunda.
İnanılmaz bir gerilim. Sonunda olaylar öyle bir gelişiyor ki dedesi Ekrem Bey'in de baskısıyla sahte İmam Ziya Hoca ve Zehra evlenmek zorunda kalıyorlar.
İlk sezon finali de kelimenin tam anlamıyla nefesleri kesmişti. Kertenkelenin düşmanı Sokrat, Zehra'yı ve sonradan kertenkelenin kardeşi olduğu anlaşılan bir kızı kaçırıyor, üzerlerine bomba bağlıyor ve depoyu patlatıyordu.
Sezon o devasa patlama ve herkesin ölmüş olabileceği ihtimaliyle bitmişti.
İkinci sezon başladığında ise kertenkelenin ölmediğini ama hafızasını kaybettiğini gördük.
Kendisini o sırada hastanede ölen ve yüzü ona çok benzeyen Ahmet diye bir öğretmen sanmaya başlıyordu.
Yani kader yine oyununu oynuyor. Ziya Hoca kimliğinden sonra bu kez de tamamen masum bir öğretmen kimliğine bürünüyor.
Ama dizi bu sezondan itibaren sanki biraz orijinal kimliğinden uzaklaşıp daha fantastik bir yola saptı.
Evet, hikayeye Kızıl Ejder diye maskeli kötü bir karakter girdi. Daha da ilginci, mahallenin o sessiz, sakin çocuğu Hicabi'nin geceleri kostüm giyip mazlumları koruyan Akıncı isimli bir süper kahramana dönüştüğü ortaya çıktı.
İşte o nokta pek çok izleyici için artık bu kadar da olmaz dedirten andı. Yani romantik komedi ve dram ekseninde ilerleyen bir dizi bir anda süper kahramanların savaştığı fantastik bir aksiyona dönüştü.
Kantarın topuzu biraz kaçtı sanki orada.
Süper kahraman temasını hikayeye dahil etmeye çalışmışlar ama bu dizinin kendi ruhuyla pek uyuşmadı.
Sezon finali de zaten bu konsepte uygundu. Kızıl Ejder kertenkeleyi bir kılıç darbesiyle öldürüyor, tam o sırada Akıncı delip Kızıl Ejder'i öldürüyordu. Tam bir trajediyle bitmişti o sezonda.
Üçüncü sezonda ise yapımcılar çok daha radikal bir karar aldılar. Kertenkele ve Zehra'yı canlandıran başrol oyuncuları Timur Acar ve Sera Tokdemir diziden ayrıldı.
Hikayede tamamen değiştirildi. Güya Kertenkele ve Zehra o saldırıdan kurtulmuşlar, tanınmamak için estetik ameliyatla yüzlerini değiştirmişler ve yeni kimlikler edinmişler.
Yani Kertenkele artık Komiser Murat, Zehra ise Zeynep olmuştu. Ve tabii bu rolleri de yeni oyuncular canlandırıyordu.
İşte bu formül dizinin sonunu getiren hamle oldu bence. İzleyici yetmiş bir bölüm boyunca izlediği, sevdiği, benimsediği karakterleri bir anda başka yüzlerle görmeyi asla kabullenemedi.
Kesinlikle. Bazen bazı hikayeler onları yaratan karakterlerle ve o karakterleri canlandıran oyuncularla o kadar özdeşleşir ki onlardan birini çektiğinde bütün büyü bozulur. Kertenkele de bunun en net örneklerinden biriydi.
Seyirci için Kertenkele Timur Acar, Zehra ise Sera Topdemir'di. Bu değişim dizinin ruhunu öldürdü resmen.
Ve dizi bu yeni formatıyla sadece on dört bölüm daha devam edip ekranlara veda etti.
Evet, sohbetimizin de sonuna geldik. Ufak bir hatırlatma yapalım istersen. Artık videolarımız kademe kademe altyazılı hale geliyor.
Aa evet, bu önemli. Yani videoda istediğiniz dilin altyazısını açıp videoyu o şekilde de izleyebilirsiniz.
Azerbaycan Türkçesi, İngilizce, Almanca, İspanyolca. Daha bir sürü seçeneğimiz mevcut. YouTube videosunda altyazı bölümünden istediğinizi seçebilirsiniz.
O zaman son sözlerimizle sizlere veda edelim. Ekran rehberini Facebook, YouTube, Instagram ve Twitter yani yeni adıyla X platformlarından takip etmeyi unutmayın.
Oralardan videolarımızı beğenmeyi ve yorumlarınızı da eksik etmeyin lütfen.
Yorumlarınızda söz etmemiz istediğiniz yapımlar olursa da onlara da bakarız, sıradaki rotamız olarak belirleriz.
Aynen öyle.
Başka bir içerikte görüşebilmek ümidiyle kendinize iyi bakın. Ekran Rehberi YouTube kanalından ayrılmayın. Esen kalın, hoşça kalın, iyi günler.